Evlatlarımız şehit olduğunda bu kadar canımız yanmamıştı. Ama üç aydır canlarımız çok fena yanıyor, daha çok yanıyor.
Bu sözler yüreği evlat acısıyla yanan bir şehit annesinin dilinden dökülüyor.
Sayın Başbakanım görsün, görsün bu anaların nasıl yaşadığını. Haftalarca ben mezarlıklarda şehidimin başını bekledim. Teröristleri getirdiler, başucumuza gömdüler. Onları çıkarana kadar başını bekledim ben bir şehitlerimizin.
Açılım süreci ve bölünme anayasasıyla parçalanmanın eşiğine getirilen vatan toprakları, yüreğindeki evlat acısını bastırıyor şehit anasının.
Zaman geldi çocuklarımıza kelle diye sayıldı. Zaman geldi yan gelip yatıyorlar dediler. Zaman geldi işte ne olacak dediler. Hayır, asla bizim evlatlarımız vatan millet içi canlarını feda ettiler.
altmış beş yıllık ömrüne nice acıları, umutları, sevdaları, mutlulukları sığdıran aksaçlı mavi gözlü bir devo. Nazım gibi, Kara Fatma gibi bakıyor ama yüreği ateş püskürüyor.
Hiç mi değerimiz yok mu? Hakkımı helal etmiyoruz. Bütün şehit anneleri biz hiç hakkımızı helal etmiyoruz.
Şehit annesi Fatma Bilgiç, A K P'nin açılımına öfkesini de bakın nasıl dile getiriyor.
Açılım ne açılımı? Biz bin yıllardır beraber Kürdü, Türk'ü, Laz'ı hepsi bir arada yaşıyorduk, ayrımımız yoktu. Bunlar başımıza gelince mi ayrım oldu?
Fatma Ana uçurumun farkında ancak o yine de umutsuz değil. O ilerleyen yaşına rağmen biz hesabını sorarız diyor.
Amerika Sayın Başbakanımıza diyor şunu şunu yapacaksın. Başbakanımız da ne yapsın? Biz Amerika'nın artık uçağı kölesi olduk. O da istediğini yapıyor. Ama yapamaz. Kolay kolay da yapamaz. Şimdi böyle devam etsin bakalım. Elbet bir gün gelecek bunlar hesabı sorulacak yavrum. Amerika'dan da sorarız.